Herkese merhaba, ben Selin Basmacı. Aynı zamanda yazar ve şairim. Bugün İşin İncisi programına konuk oldum. Kitabımla alakalı gelen soruları cevaplayacağım sizlere.
Peki yazmaya ne zaman başladınız? Etken ne oldu?
Yazmaya başlama etkenim aslında kimi insan sever, kimi insan konuşamaz, içine atar vesaire.
Peki kaleme aldığınız kitaplar ve içeriklerini anlatır mısınız?
Kaleme aldığım Geçmişin İzleri aslında şiir kitabı. Bütün duyguların, işte aşkın, sevginin, özlemin, nefretin bir arada toplanmış hali.
Bundan sonraki yazarlık yolculuğunuzda hayalleriniz ve hedefleriniz nelerdir?
Bundan sonraki <laughs> yazarlık hedefim yurt dışına açılmış, kitaplarım yurt dışına çıkmış.
Kitaplarınız ile ilgili okuyucularınızdan gelen tepkiler ne yönde ve aranızda nasıl bir bağ var?
Gelen tepkiler çok fazla güzel. Hatta bir tane okuyucum demişti, 4 seneden beri şiir okumuyorum.
Selin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk sorumla başlıyorum. Öncelikle sizleri daha detaylı tanıyalım.
İsmim Selin. 1996 yılında Lüleburgaz'da doğdum. Bir süredir ailemle yaşadıktan sonra Şarköy'e gittim. Daha sonrasında liseyi hayatımı orada yaşadım. Aynı zamanda şu an çalışıyorum. Özel bir sektördeyim. Liseden bu zamana kadar yazmış olduğum yazılarımla birlikte şimdilik hem çalışıyorum hem de yazarlık yapıyorum.
Peki yazmaya ne zaman başladınız? Etken ne oldu?
Yazmaya başlama etkenim aslında kimi insan sever, kimi insan konuşamaz, içine atar vesaire. Bundan sonrasına gelişen bir serüven oldu benim için. Daha sonrasında konuşamamaktansa yazmayı tercih edenlerdenim ben aslında. O zamandan bu zamana kadar neden olmasın dedim ve kendi kitabımı böylelikle çıkarmış oldum.
Bu kadar genç bir yaşta yazarlık kimliğine sahip olmak nasıl bir duygu?
Güzel bir duygu çünkü insanların duygularına tercüman olabilmek çok önemli. <laughs> Ben de gerçekten bu Geçmişin İzleri aynı zamanda kendi kitabımın ismi. Geçmişin İzleriyle çok güzel mesajlar aldım daha sonrasında duygularla alakalı güzel mesajlar aldıktan sonra. Aslında genç yaşta yazar olma, yazar kimliğinin olması yetiyor yani bu kadar güzellik yetiyor bence.
Peki yeni kitap çalışmanız var mı? Varsa ne zaman çıkacak ve konusu nedir? Bahseder misiniz?
Yeni kitap çalışmam var. Roman çalışması geliyor. Mart'ın sonu gibi düşünüyorum. Güzel bir kitap olacak ama bilim tadında bir roman olacak. Süper olacak. Umarım Mart'ın sonuna kadar yetişecek. Roman çalışmamız geliyor.
Peki kaleme aldığınız kitaplar ve içeriklerini anlatır mısınız?
Kaleme aldığım Geçmişin İzleri aslında şiir kitabı. Bütün duyguların, işte aşkın, sevginin, özlemin, nefretin bir arada toplanmış hali. Şiir kitabı aslında Geçmişin İzleri. Bu şekilde.
Kitaplarınız ile ilgili okuyucularınızdan gelen tepkiler ne yönde ve aranızda nasıl bir bağ var?
Gelen tepkiler çok fazla güzel. Hatta bir tane okuyucum demişti, 4 seneden beri şiir okumuyorum ama sayenizde şiir <laughs> okumaya başladım. Unutamadığım bir mesajdı bu benim. Gerçekten çok güzel tepkiler alıyorum. Duygularıma tercüman oluyorsunuz vesaire gibilerinden. Bu mesajlar beni çok mutlu ediyor.
Bu mesajların dışında geçen yılda bir ödül gecesinde yılın en başarılı genç yazarı ödülüne layık görüldünüz. Geceye özgü duygularınızı bizimle paylaşır mısınız?
Önce bu ödüle layık görüldüğümde gerçekten çok mutlu oldum. Bayağı bir sevindim, bayağı bir sevinçten <laughs> ağladım da diyebilirim yani. Daha sonrasında İzmir'e gittim ödülümü almak için. Ödülümü almaya gittiğimde birbirinden güzel insanlarla tanıştım. Hepsi aile gibi olduk birlikte. Ödülü zaten dedeme ithafen aldım ben. İlk şiirimi benim okuyan dedemdi. Dedeme ithafen aldım ödülü. O yüzden bu yüzden birazcık daha da mutluyum diyebilirim. <laughs>
Peki genç bir yazar olarak günümüz gençlerine öneri ve tavsiyeleriniz ne olurdu?
Bence tabii ki herkesin hayali vardır ama hayale giden yolda eğer yazarlık ve şairlikse araştırarak bir şeyleri yazmak daha da önemli. Çünkü hemen olayım, yazayım değil de hani araştırarak, araştırma yaparak, görerek, bilerek, sorarak yaparlarsa daha da güzel, daha da etkili, daha da verim olacaklarına inanıyorum.
Bundan sonraki yazarlık yolculuğunuzda hayalleriniz ve hedefleriniz nelerdir?
Bundan sonraki <laughs> yazarlık hedefim yurt dışına açılmış, kitaplarım yurt dışına çıkmış. Daha sonrasında orada imza günü yapıyor olacağım. Hayallerim bu yönde. <laughs>
Peki ilk kitabınızı yazmak ne kadar sürdü? Sizin için zorlayıcı oldu mu?
İlk kitabımı yazmak yaklaşık 13 sene kadar sürdü. <laughs> Çünkü sürekli şiir biliyorsunuz ki zor bir alan, zor bir durum. Duyguları karşı tarafa geçirebilmek çok önemli. Ondan sebep 13 yılımı aldı ilk kitabımı yazmak aslında.
13 senede hiç olmuyor ya, yazamıyorum dediğiniz oldu mu?
Çok kalemi bırakmışlığım oldu. Çok dedim hani ben dedim bu işi yapamıyorum dediğim çok oldu ama pes etmedim. Çünkü hayallere giden yolda çekilen çile kutsaldır.
Peki sizin motivasyon kaynağınız bu süreçte neydi?
Benim motivasyon kaynağım genelde ben çok edebiyat aşığı olduğum için sürekli hep şiirlere bakardım. Nazım Hikmet hayranıyım mesela. Yazamadığım anlarda Nazım Hikmet'ten ilham alarak yazmıştım. Çok olmuştur.
Örnek aldığınız yazar Nazım Hikmet diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz.
Peki kitabınızda sizi etkileyen şiiriniz hangisi?
Beni çok etkileyen Sen Gittin. Sen Gittin'in yazılma amacı da dediğim gibi daha öncelerinde de söylediğim gibi hani konuşamazsınız, seversiniz, söyleyemezsiniz, kavuşamazsınız vesaire. Daha sonrasında yazılan bir şiir. Zaten sonunda diyor ki iyi ki gitmişsin ve iyi ki yoksun. Beni gerçekten değiştirdin. Senin sayende ben buralara geldim tarzında. Çok güzel bir şiir. Aslında beni ben yapan bir şiir diyebilirim. <laughs>
Peki sen seslendirebilir misiniz?
Tabii seslendireyim. Sen gittin, geleceğim diye söz verdin oysa ki. Ona rağmen gittin benden. İlk önce konuşmaları azalttın aramızda. Yavaş yavaş ellerini çektin ellerimden sessizce. Hissetmedim oysa ki ellerimden ellerin çekişini. Ben senle hayaller kurarken sen sessizce ellerini uzaklaştırmak istemişsin benden. Olsun. Sen benden gittin, evet. Ama bana çok şey kattın. Senin gidişin ile kendimi buldum ben. Özümü buldum. Özümü. Sen gittin ya, ben kendime geldim. Sana olan bütün sevgimi, aşkımı, nefretimi kusamasam da sana kağıtlara döktüm. Durmadan, usanmadan, bıkmadan. Senin gidişin ile yeniden doğmak. Her ne kadar üzülsem de zamanında gidişine, şimdilerde iyi ki diyorum. İyi ki gittin benden. Şimdi bu sözlerimi iyi dinle. Senin gidişin benim yeniden doğuşum olmuş meğerse. İyi ki gitmişsin ve iyi ki yoksun.
Selin Hanım, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Ben hayalime zor şekilde geldim. Herkes kendi hayalin peşinden gitmeli diye düşünüyorum. Çünkü hayallere gidilen yol çok güzel. Tabii zaman zaman sıkıntılar olacak, zaman zaman zorluklar olacak. Düşeceksiniz, kalkacaksınız ama asla pes etmeyin.